HÜDA PAR olarak bu hafta tarımsal üretimde milli gelire büyük katkı sunacak olan devasa ölçekte bir projeyi sizlerle paylaşacağız. Evet, burası Karacadağ bölgesi. Suyu sert ama insanı mert ve cömert olan coğrafya. Siverek Viranşehir'den başlayıp öbür ucu Derik'e kadar, Çınar'a, Diyarbakır merkez ve ta Ergani'ye kadar ulaşan devasa bir bölge. Burada milyonlarca dekar hazine arazisi boşta duruyor. Burada asırlardır tarım yapılmamış, ekilmemiş, mineral açıdan oldukça zengin volkanik tarım arazileri bulunuyor. Gelin bunu organik tarımın yapıldığı meyve bahçeleriyle donatalım. Elma, kayısı, ceviz gibi ürünler başta olmak üzere yüksek rakım ve soğuğu seven ürünleri burada yetiştirelim. Biliyorsunuz ki burada rakım 800'den başlıyor, yer yer 1500'e kadar da çıkıyor. Ve kışın derelerden akan suyu belli havzalarda biriktirelim, su göletleri oluşturalım. Güneş enerjisi panelleriyle bunu yüksek tepelere çıkaralım, oradaki depolara aktaralım. Oradan da damlama sulama sistemiyle bütün bahçelere suyu kendi cazibesiyle de verelim. Ve ilk önce bu bölgede yaşayan köydeki vatandaşlarımıza, köyde yaşayan kardeşlerimize tahsis edelim. Daha sonra Şanlıurfa'daki mevsimlik tarım işçisi olan kardeşlerimiz için de tahsis edelim. Ve burayı öyle bir yere çevirelim ki organik tarımda Türkiye'nin dünyada söz sahibi olabilmesi için gelin bütün bu bölgeyi organik meyve bahçelerine dönüştürelim. Organik tarım için burayı elverişli hale getirelim. Ve bunu markalaştıralım. Buradan da bütün dünyaya satalım. Bu projeyi hayata geçirmek için Şanlıurfa Valiliği ve Diyarbakır Valiliği, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Karacadağ Kalkınma Ajansı'nın öncülüğünde bir araya gelecekler ve bu projeyi çok rahat bir şekilde hayata geçirecekler. Unutmayalım, bu proje Türkiye'nin dünyadaki organik tarımda söz sahibi olabilmesi için çok da büyük bir fırsattır. Gelin hep beraber bu fırsatı değerlendirelim. Ve biz HÜDA PAR olarak Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ni devraldığımız zaman bu projenin hayata geçmesi için öncülük edeceğimizden de hiç kimsenin şüphesi olmasın.